Yaz ayları geldiğinde bebeklerin hassas cildi ekstra özen ister. Bebeklerin rahatı ve sağlığı için sıcak yaz günlerinde giydikleri kıyafetlerin seçimi büyük önem taşır. İşte bebeğinizi yazın giydirirken dikkat etmeniz gerekenler. Pamuklu kumaşlar, bebeğinizin cildinin nefes almasını sağlar ve sıcağa karşı korur. Kıyafet seçimlerinizde %100 pamuklu ürünleri tercih edin. Sentetik ve kalitesiz kumaşlar pişik ve kızarıklık gibi alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Ayrıca kimyasal boya içermeyen bebek dostu ürünler satın alın. Yeni doğan bir bebeği bile sıcakta kat kat giydirmekten kaçının. Bu ısı dengesini bozabilir. Terletmeyen ve hava alan kumaşlar seçin. Bebeğinizi güneşin zararlı ışınlarından korumak için ultraviyole korumalı ürünler kullanın. Açık renkli ve pastel tonlarda vücuda yapışmayan kıyafetler giydirin. Kıyafet etiketlerini keserek bebeğinizin rahatsız olmasını önleyin ve terli kıyafetleri hemen değiştirin. Güneşten korumak için geniş kenarlı şapka kullanmayı unutmayın. Yazın bebeğinizin dolabında bulunması gerekenler: pamuklu atletler, alttan çıt çıtlı bodiler, askılı ve yarım kollu bodiler, pamuklu ayaklı tulumlar, askılı ve kısa kollu tişörtler, pamuklu kısa kollu pijamalar, penye şort ve eşofman altları, pamuklu ince çoraplar, penye yelekler ve UV korumalı geniş kenarlı ya da kulaklı şapka. Bu ipuçlarıyla bebeğiniz yazın hem şık hem de konforlu olacak.